Merhabalar. Bir sabah uyanıyorsun ve telefonun şöyle diyor: Senin için yeni bir şarkı besteledim. Hazır mısın? Şaka değil. Yapay zeka artık müzik besteleyebiliyor, hem de sadece basit melodiler değil, tam anlamıyla hit parçalar. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka bestecilerin perde arkasına göz atıyoruz. Kim bilir, belki bir sonraki favori şarkın bir makine tarafından yazılmıştır. Yapay zeka nasıl müzik yazıyor? Peki bir bilgisayar müzik nasıl yazar? Önce geçmişteki binlerce hatta milyonlarca şarkıyı analiz ediyor. Ritimleri öğreniyor. Akor geçişlerini, melodi yapılarını, duygusal tonlamaları inceliyor. Sonra bu bilgileri kullanarak yeni eserler üretmeye başlıyor. Kısaca dinliyor, öğreniyor, besteye başlıyor. Hangi yapay zekalar müzik yazabiliyor? Şu anda birçok yapay zeka platformu müzik besteleyebiliyor. Aiva klasik müzikte usta, Beethoven gibi takılıyor. Amper Müzik dakikalar içinde senin için fon müziği oluşturabiliyor. Big Box, Open yapay zeka sesli şarkı üretebiliyor, hem de vokalli. Ve evet, bazıları gerçekten insan gibi beste yapıyor, hem de fazla iyi. Gerçekten dinlenebilir mi? Şimdi dürüst olalım. Bazı yapay zeka şarkıları kulağa baya yapay geliyor. Özellikle duygusal geçişlerde sınıfta kalabiliyorlar. Ama bazıları, Spotify'da denk gelsen, bu kimin şarkısı ya diyebilirsin. Özellikle lofi, ambient, film müzikleri gibi türlerde yapay zeka çok güçlü. Çünkü teknik doğruluk, atmosfer yapay zekanın en sevdiği kombinasyon. Müzisyenler için tehdit mi? Araç mı? Peki bu durum müzisyenler için ne anlama geliyor? Yapay zeka ilham mı verir? Yoksa iş mi alır? Cevap şu, kullanıma göre değişir. Müzisyenler için yapay zeka, bir yardımcı, bir hızlandırıcı olabilir. Örneğin sen bir nakarat yazarsın, yapay zeka sana beş farklı versiyon çıkarır. Yani işbirliği mümkün. Gelecekte ne olacak? Gelecekte yapay zeka belki de senin ruh haline göre şarkı besteleyebilir. Ya da video izlerken, sahneye göre dinamik olarak müzik yaratır. Canlı D J gibi çalışan yapay zekalar bile var. Ama şu kesin, müzik, insanlar için bir duygu meselesi. Yapay zeka bunu tamamen anlayabilir mi? Yoksa sadece formül mü uygular? Yapay zeka artık sadece çalan değil, yazan, besteleyen, hatta sahneye çıkan bir müzisyen gibi.
Ama hala duyguları bizden alıyor. Peki sen? Yapay zeka tarafından yazılmış bir şarkıyı çalma listene ekler miydin? Yorumlarda yaz. Videoyu beğendiysen like'a bas, daha fazlası için abone olmayı unutma. Müziğin geleceği burada çalıyor.